Şimdi değerli arkadaşlar, 2019'da göreve geldik. 2019'dan bugüne kadar eksiğimizle fazlamızla Dikili'ye hizmet etmeye çalışıyoruz. Bundan sonra bildiğimiz doğrularla yine Dikili'ye hizmet etmeye çalışacağız. Ama bu özellikle ikinci dönem görüyoruz ki bazı meclis üyesi arkadaşlarımız özellikle sosyal medya üzerinden bilmeyerek demeyeyim ama bilerek toplumu yanlış yönlendirmeye, yanlış bilgilendirmeye, bilgi kirliliği yaratmaya, kafa karışıklığı yaratmaya uğraşıyorlar. Benim bu konularda hep susuyorum ama artık susmakla da olmuyor. Bundan sonra biraz konuşacağız. Şimdi Abdullah Özüdoğru kardeşimiz geçen Dikili'nin Damargöl'le ilgili yaptığımız sanayi planları ile ilgili bir sosyal medyada paylaşım yapmışsınız.
Evet.
Yapabilirsiniz.
Barışkent'le ilgili bir paylaşım yaptım.
Evet, hepsini konuşalım. Şimdi demişsiniz ki Dikili'nin Damargöl'ü kişisel rant uğruna organize imar talanına kurban gidiyor. Şimdi Dikili Belediyesi'nde sanırım 30 yıla yakın çalıştınız, bilmiyorum.
28.
28 yıl çalıştınız ve şehir plancısı olarak çalıştınız. Dikili'nin 80'li yıllarda yapılan bir küçük sanayi alanı vardı.
Evet.
Onun haricinde 80'li yıllardan bugüne kadar bir metrekare bir genişleme, bir şey, bir çalışması yapılmadı. Ve siz burada şehir plancısıydınız. Buna en büyük ön ayak olacak, yol gösterecek olan da sizdiniz. Acaba bu kadar büyüyen, gelişen Dikili'de şu an sanayi sitemizde ne bir kiralık dükkan var, ne boş iş yeri var. Ve kiralar almış başını gidiyor. İnsanlar birbirine hava para veriyorlar iş yeri bulabilmek için. 28 yıl Dikili'de inşaat şehir plancılığı yaptınız. Dikili'de sanayi alanlarının gelişmesiyle ilgili, özellikle küçük sanayi bölgesinin gelişmesiyle ilgili nerede ne çalışma yaptınız? Burada diyorsunuz ki işte başka bir yeri yapılabilir vesaire vesaire. Bu çalışmaları yapacak olan sizdiniz. Yaptıysanız biz görmediysek söyleyin, görelim, oraya da çalışalım. Nereye ne yaptınız onu bir söyler misiniz? Bu bir. İkincisi, kişisel rant diyorsunuz. Şimdi orada 3-5 kişinin arazisi var. Belediyenin de var. Kaç bin metrekare? 10 bin metrekare falan da belediyenin arazisi var.
Toplam arazi ne kadar?
He, söyleyeceğim. Şimdi bakın. Toplam arazi 15 hektar. Tamam. Toplam arazi 15 hektar. Bunun zaten 6 hektarını, 5.8 hektarını siz 2000 kaçta?
1999 yılı.
1999 yılında bizim planladığımız 15 hektarın 6 hektarını siz zaten planlamışsınız. 9 yılında. Bizde kalan 14 kaç? 9 hektarını planlamışık. Yani bunun tamamını biz yapmadık bir. Ha siz Çıraklık Eğitim Merkezi koymuşsunuz, TEDAŞ koymuşsunuz, oyun alanları vesaireler koymuşsunuz. Biz yeni yaptığımız planda bunları adaletli bir şekilde yaydık. İçine belediye hizmet alanı koyduk. Cami alanı koyduk. Teknik lise koyduk. Sağlık evi ne diyeyim ona? Aile sağlık merkezi koyduk. Belediyemize arsalar çıkıyor. Hepsini de koyduk bunların. Şimdi bunda ne sakınca var? Kişiye neresinde rant var bunun? Ayrıca her yapılan plan bir rant sağlar. Siz 28 yıl şehir plancılığı yaptınız. Bir tane bütüncül plan yaptınız mı? Bir tane. Hep mevzi imar planları yaptınız. Cumhuriyet Mahallesi, Kabakum Mahallesi, Salihler altında yaptığınız mevzi imar planlarının hepsi kişiye özel planlar değil miydi? Hangi kamu kurumunun yerini veya hazine yerini plan yaptınız? Bu yapılan %99.9'u kişilere aittir. Bakın %99.9'u kişilere aittir. Kişiye özel yapılan plandır ve kişiye rant sağlar. Ha doğrudur bu, keşke her yer kamunun yeri olsaydı da kamuya rant sağlasaydı. Yani bunlar bilgi kirliliği, bunlar toplumu yanlış yönlendirmeler. Ben sizi biraz daha samimi olmaya davet ediyorum.
Samimi olacaksak başkanım başka boyutlarda da konuşalım isterseniz.
Her şeyi konuşabiliriz. Zaten bundan sonra konuşacağız. Bundan sonra konuşacağız. Yani siz konuştukça biz cevap vereceğiz. Geçmişte kim kimle iş yapmış, kim kimle neler yapmış, nerelerde ne toplantıları yapılmış, kim neciymiş, ocuymuş, bucuymuş. Hepsini konuşacağız. Sustukça siz bizi bir şey bilmiyor zannediyorsunuz. Bundan sonra her toplantıda konuşacağız. Şu planlara var mı diyeceğiniz? 15 hektarın 6 hektarını yapmışsınız, 9 hektarını biz yapmışız. Belediyemize de bir gelir yaratmışız. Belediye hizmet alanı yaratmışız. Şurada keşke daha önceki yapılan yerlerde, size soruyorum. 28 yıl boyunca yaptığınız planlarda nerede belediye hizmet alanı yarattınız, bize teslim ettiniz?